Marmaris'te Gaziler Günü törenle kutlandı. Marmaris'te Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ve mareşal rütbesi verilişinin yüz birinci yıl dönümü olan on dokuz Eylül Gaziler Günü törenle kutlandı. on dokuz Eylül Gaziler Günü etkinlikleri, Atatürk Meydanı'nda düzenlenen törende, Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Garnizon Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay ve Muharip Gaziler Derneği çelenk sunmasının ardından Aksaz Askeri Bandosu eşliğinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Törene Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Garnizon Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Murat Çam, İlçe Emniyet Müdürü Oktay Kapsız, Başsavcı Turgay Karabulut, Muharip Gazi Derneği üyeleri, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Belediye Başkan Yardımcısı Burak Demirtaş ve siyasi parti temsilcileri katıldı. Günün anlam ve önemine dair konuşmaları ise Aksaz Deniz Üs ve Garnizon Komutanlığı'ndan Deniz Kıdemli Yüzbaşı Servet Sevinç ve Muharip Gaziler Derneği Marmaris İlçe Temsilcisi Azmi Özkan tarafından yapıldı. Öğrencilerin şiir okumasının ardından Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bandosu konser verdi.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılması, günün anlamına uygun şiirlerin okunması, askeri bando konserinin verilmesi, törenin sona ermesi. Çelenklerin sunumu. Kaymakamlık makamı çelengi. Arz ederim. Hı hı. Garnizon Komutanlığı çelengi. Arz ederim. Marmaris Belediye Başkanlığı çelengi. Arz ederim.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Marmaris İlçe Temsilci Çelengi. Arz ederim. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve ebediyete irtihal etmiş bütün gazilerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli gazilerimiz, şehit gazi aileleri ve sevgili Marmarisliler. Bugün burada Sakarya Meydan Muharebesi'nin ardından Cumhuriyetimizin en büyük gazisine, kırk iki yaşında devlet kuran dahi komutana, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verilişinin yüz birinci yıl dönümünde o büyük insanı ve tüm gazilerimizi anmak için toplanmış bulunuyoruz. Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının yaşayan destanıdır. Gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır. Gazi vatan sevgisinin sembolüdür. Bu nedenle Türk vatanının ve yüce Türk milleti ile Türk devletinin ebedi varlığını devam ettirmek, milli birliğini ve bölünmez bütünlüğünü muhafaza etmek amacıyla ülkemizin her karış toprağına kanlarını akıtarak tarihimize altın sayfalar yazdıran kahraman gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunmak, onların aziz ve hatıralarını anmak ve yüceltmek üzere bugünü Gaziler Günü olarak kutlamanın bahtiyarlığı içindeyiz. Gaziler Günü canlarını bu aziz ulusa adayan tüm gazilere kutlu olsun.
Duyduğumuz bahtiyarlığın yanı sıra tarihimizden dersler çıkararak Türkiye Cumhuriyeti'nin ne fedakarlıklarla adeta yoktan var edildiğini bilmek, unutmamak ve bunu yeni nesillere intikal ettirmek bizlere düşen en önemli görevdir. Devletimizi ve cumhuriyetimizi kuran İstiklal Harbi gazilerimiz, mazlum bir milleti zalimlerin zulmünden kurtaran Kore gazilerimiz, Kıbrıs'ta soydaşlarımızı Rum katliamından kurtaran kahraman gazilerimiz, barışı korumak için Birleşmiş Milletler kararı ile birçok ülkede barış gücü olarak görev yapmış gazilerimiz, terörle mücadelede canını hiçe sayan ve demokrasinin tesis edilmesi için canını feda etmeyi göze almış kahraman gazilerimiz ile vatanımızın bütünlüğü ve parçalanmaması için hainlere karşı mücadelede başta devletimizi ve cumhuriyetimizi kuran İstiklal Harbi gazilerimiz olmak üzere ölümü bile çekinmeden göze alan değerli kahramanlarımız, gazilerimizi bugün gönül dolusu minnet duyguları ile selamlıyoruz. Dünyanın en hassas ve elde bulundurması en zor bölgelerinden yer alan Türkiye Cumhuriyeti, laik ve demokratik yapısıyla bölgesinde bir istikrar unsuru ve uluslararası toplumun saygın ve örnek bir üyesi olarak birlik ve beraberliğini bütün tehditlere rağmen sürdürebiliyor ve bu güzel topraklarda bağımsız, onurlu ve refah içinde yaşayabiliyor ise bunu aziz, aziz şehitlerimize ve siz gazilerimize borçluyuz. Bu bilinçle şundan emin olunuz ki sahip olduğumuz en önemli değerlerimiz olan birlik ve beraberliğimizin yaşayan sembolleri olarak daima gönlümüzde yaşayacaksınız. Yüce Türk ulusu sizlere olan vefa borcunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Bizlere bırakmış olduğunuz kutsal emanet, Türkiye Cumhuriyeti'ni sizlerden aldığımız güç, inanç ve özveriyle Atatürk ilke ve devrimleri doğrultusunda gerektiğinde gözümüzü kırpmadan canımızı feda ederek sonsuza kadar koruma ve yaşatma azim ve kararlılığında olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimiz ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anarken siz saygıdeğer gazilerimiz ve aileleriniz ile yüce ulusumuza saygılar sunuyoruz. Arz ederim.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Muharip Gaziler Derneği Marmaris İlçe Temsilcisi Kıbrıs Gazisi Azmi Özkan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Aksaz Üst Komutanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli gazi arkadaşlarım, Sayın Marmarisli vatandaşları, hepiniz hoş geldiniz. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılması, kazanılmasını müteakip Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi beş günü yüz elli üç sayılı kanun ile Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanının verilmesinin yüz birinci yıl dönümünü büyük coşkuyla kutluyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin yanı sıra Kore, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetlerinin de varoluş mücadelesinde ve iç güvenlik harekatları sonunda gazi olan tüm gazilerimizin onurlandırıldığı gündür. Gaziler Günü, canlarını bu aziz ulusa adayan tüm gazilerimize kutlu olsun. Bizi mutlu günle onurlandıran herkese şükranlarımızı sunarız. Dün olduğu gibi bugün de aynı inançla bu aziz vatanın birliği ve bölünmezliğine ve ulusal değerlere saldıranlara karşı her zaman kanımızı akıtmaya ve canımızı feda etmeye hazırız. Bizim için vatan savunmasında şehit ve gazi olmak kadar güzel bir kavram olamaz. Gaziliğin devlet ve millet nezdindeki en büyük önemi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik unvanı tevcih edilmesi üzerine söylediği şu ifadelerde yer almaktadır. Kahraman Türk ordusu, sizin kahramanlığınızla kazanılan büyük zaferin millet tarafından takdimine delalet eden bu ünvan ve rütbeye ancak size izafe ederek bütün askerlik hayatımın en büyük iftiharı olarak taşıyacağım. Milli bağımsızlığımızı, vatanın, milletin ve bölünmez bütünlüğünü muhafaza etmek maksadıyla vatanımızın her karış toprağında kanlarını akıtan, Türk tarihine altın sayfalar yazdıran gazilerimizin, can veren şehitlerimizin hatıralarını yüceltmek, onlara minnet ve şükran duygularımızı ifade etmek milli görevimizdir. Vatanımızın kurtuluşunda düşmanla mücadele eden, malul veya muharip gazi olarak hayat mücadelesi veren bu değerli şahıslara sahip çıkmak ve onlara saygılı olmak milletimizin tarihe ve mazisine bağlılığının ifadesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri gazilerimizin tescil edilmiş en büyük gururu ve teminatıdır. Aynı zamanda Atatürk'ün bir vaziyet, vasiyeti olarak kabul edilmelidir. Bugünümüzde bizlerle beraber olan, mutluluğumuzu paylaşan sizlere tüm gazi arkadaşlarımızın adına teşekkür ediyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak, olmak üzere onun silah arkadaşları ve bu vatan için toprağa düşen Türk şehitlerimizin, ebediyete intikal eden gazilerimizin manevi uğrunda saygıyla eğilir. Tüm tar-, tüm kahraman gazi arkadaşlarıma da sevgi ve saygılarımı sunarım.
Halıcı Ahmet Urkay Anadolu Lisesi öğrencisi Emin Erdir'i şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Yaşasın kahraman gazi. Gücünü alırsın başkomutan atandan. Hiç farkın yoktur ki şehit olup yatandan. Dünya bir olsa da atamaz bu vatandan. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Atam babam gitti, sıra bendedir dedin. Sen vatan için canını, kanını verdin. Bu vatana bekçisin sen, savaşa girdin. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Cepheye gidersin de arkana bakmadan, mazlumu korursun da kalbini kırmadan. Nöbetini tuttun usanmadan, bıkmadan. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Atanın şanına layık asker oldun sen. Acep bilir misin ki hiç dönmüyor giden. Milletin gönlünde tutarsın en büyük yer. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi. Der midayette yazarım senin destanın. Düşmanlarla karşılaştığın hep o anın. Geri durmak bilemezsin, dökersin kanın. Gönüllerde yaşasın o kahraman gazi.
Günün anlam ve önemini belirten şiirini okuması için Halıcı Ahmet Urkay Anadolu Lisesi öğrencisi Nisa Şahan'ı kürsüye davet ediyorum.
İstiklal Ordusu şehitlerine. Düne kadar en akur ölümlere güldünüz. Bugün bütün milletin gönlüne gömüldünüz. Rahat rahat uyuyun son aşiyanınızda. Artık ne gözlerinizde köye dönmek emeli, ne yaranızı saran ince bir kadın eli. Belki arkanızda yok bir ağlayanınız da. Varsın dolu bulunsun bir emelle gönlünüz. Siz tarihin övdüğü herkesten büyüksünüz. Zemzem kutsiyeti var her damla kanınızda. Fani akislerini kaybeden sesleriniz en marun, mağrur alınlarla diyebilirler. Eğil, ebediyet en küçük payedir yanınızda. Çünkü hürriyet için söndü nefesleriniz. Yadınızda yabancı badiyelerde değil, ana vatanınızda, ana vatanınızda.
Aksaz Deniz Üs ve Komutanlığı Askeri Bandosu konseri. Arz ederim.
Binbaşı Cenk Caner, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Bando Komutanı. Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli silah arkadaşlarım, çok kıymetli gazilerimiz ve saygıdeğer Marmarisliler. Az sonra sizlere bu anlamlı günde kısa bir konser icra edeceğiz. Sizlerin de bu güzel konserde alkışlarınızla bize destek olmanızı rica ediyoruz ve bu sebeple de burada bulunan herkese teşekkür ediyor. Kıymetli gazilerimiz ve başta Atatürk silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm gazilerimize rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ederim, arz ederim.
Hürmet sana eşan dolu sancağım. Hürmet sana eşan dolu sancağım. Baştan başa arza hakim ol şahım. Baştan başa arza hakim ol şahım. O sevimli yüzün asla solmasın. O sevimli yüzün asla solmasın. Hiçbir vakit kalbin yasla dolmasın. Hiçbir vakit kalbin yasla dolmasın. Ey mert asker durma yürü ileri. Ey mert asker Durma yürü ileri, vatanında bir tek düşman kalmasın. Vatanında bir tek düşman kalmasın. Dünyalara bedeldir macemali, Allah'ıma emanettir kemalim. Dünyalara bedeldir macemali, Allah'ıma emanettir kemalim. Da çarpan kalbimiz başka bir aşk istemez. Aşkınla çarpan kalbimiz, ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetiştik çünkü biz. Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Yılda oynadık her yaşlar.
Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Demir ağlarla ördük ana olan başlarız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türk'üz, Cumhuriyetin göğsümüz kutsi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türk'üz, Cumhuriyetin göğsümüz kutsi.